Gücümde, sağımda, solumda, ah her yerde sen.
Onlar magazin dünyasının ünlü isimleri. Sizler için yakaladık, merak ettiklerinizi sorduk. İşte haftanın en bomba dedikoduları. Seferin Kızı dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanan Engin Akyürek aradığı aşkı buldu mu?
İlişkiniz nasıl gidiyor? Yeni bir ilişkiye başlamışsınız Engin Bey.
Hangi ünlü oyuncu kendisinden 35 yaş küçük sevgilisiyle evleniyor? İnanamayacaksınız. İstanbul Kazan biz kepçe misali şehrin altını üstüne getirdik. Ve bakın kameralarımıza kimler yansıdı kimler.
Çok selam canım baksana, alev alev yanışıma, can verir ya Tanrı taşlara.
Nişantaşı'ndayız. Çukur dizisinde Yamac'ın biricik aşkı olarak hafızalara kazınan güzel oyuncu Dilan Çiçek Deniz.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
24 yaşındaki oyuncu arkadaşının doğum günü partisinden çıkarken görüntüleniyor.
Ailesiyle birlikte olacağı için öyle erken kutlama yapalım dedik. Hep beraber.
Peki doğum günü kutlu olsun bizde.
Mutlu yıllar.
Güzel oyuncunun keyfi pek yerinde. Ancak sormadan edemiyoruz. Dilan Çiçek Deniz yeni sezonda ekranlarda olacak mı?
Ya şu an bakıyoruz hala projelere. Birçok proje geldi tabii ki ama ben kadın karakterlerin daha güçlü olduğu projeleri değerlendirmeye çalışıyorum. Çünkü artık erkek işi ve kadın işi diye ayrılan işler çok tuhaf geliyor bana. Çünkü bu kadar ayırmamalıyız aslında.
Avustralya'da yaşayan Türk manken Okan Canbulat şarkıcılığa soyundu. 4 şarkılık albüm hazırlayan yakışıklı mankenin işte Takıl isimli şarkısına çektiği sürpriz klip.
Herkese yalaka, saygın yok hayata. İstanbul büyükşehir, Şişhane Galata. Herkese yalaka, aldanma gravata. Seni kötü yaparlar, düş de gör balata, balata.
Harbiye'deyiz. Lider Şahin'le adı aşk dedikodularına karışan Didem Soydan özel hayatı hakkında bakın ne karar almış.
Yine konuşmayacağım ama lütfen kişisel algılama. Zaten hiç konuşmuyorum.
Harbiye'de ilk kez sahne alan Cem Adrian sesiyle büyüledi. Nişantaşı'nda yine bir doğum günündeyiz. 68 yaşındaki Nuri Alço kendisinden 35 yaş küçük nişanlısı Burcu Sezginoğlu'yla gelmiş. Merak ediyoruz aralarında kıskançlık krizleri yaşanıyor mu diye ve bomba itiraf geliyor.
Gidiyor peki efendim? Gayet iyi. Onu kendisine sorun, bana sormayın.
Çok güzel. Her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Evet tabii.
Kıskanç mıdır Nuri Bey, soralım.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Çiftin yanından ayrılıyoruz ve yeni nesil Azeri şarkıcı Emin Eminzade'nin yanında alıyoruz soluğu.
Ondan sonra hep İngilizce şarkılar yazıyorum. İngilizce besteler yapıyorum. Şimdi Türkiye'ye geldik. Çalışmalarımızı Türkiye'de yürütüyoruz takım olarak. Ve Türkçe besteler yapıyorum. Hatta yeni şarkımız çıktı. Bizim meşhur Azeri şarkısı, Ayrılık şarkısına. Uzundur hicrimden kara geceler, bilmirəm ben gedim hara geceler.
Söz dizisinin yakışıklı oyuncusu Tolga Sarıtaş yeni aşkı Zeynep Mayruk'la İstanbul gecelerinde kameralarımıza takılıyor.
Akşamlar, teşekkürler. Sağ olun. Akşam doğum gününe geldiniz herhalde. Yeni bir projeye başlamışsınız. Nasıl bir projede göreceğiz sizi? Biraz konuşsaydık kısa bir Tolga Bey.
Ve Tolga Sarıtaş'ın ardından Engin Akyürek ayrılıyor mekandan. Alkollü olduğu gözlenen oyuncunun araba kapısıyla imtihanı güldürüyor.
Çok şükür. Çok göremiyoruz uzun zamandır. Galiba kapı açılmıyor. Kapı açılmıyorken konuşalım efendim. Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor?
Geri vites yaptı. Bu kadar Demet Akalın düşmanlığı yeter artık. Her yerin sahibi o olsun demişim. Hala daha neyin düşmanlığı? Ben iyi dileğimi Hadise'ye her telefon konuşmamızda söylüyorum. Biri çıkmadı karşına şöyle diye. Demet Akalın bu açıklamasıyla durumu kıvırmaya çalışıyordu ki olaya söylemezsem olmaz el koydu. Görüntü olmadığı için rahat rahat durumu idare ediyorum diyordu Demet Akalın. Ancak verdiği röportajı atlamıştı.
Bu açıklamaya alakalı ne diyorsunuz mekanın sahibi?
Ya olsun ya. Her tarafın sahibi olsun. Sonunda yalnız uyuyor. Koca yok. Sonunda yalnız uyuyor. Koca yok.
Söylemezsem olmaz bu röportajı gün ışığına çıkarınca da Hadise'den büyük atak geldi. Hadise sosyal medyayı oldukça aktif kullanıyor ve takipçi sayısı da her gün artıyor. Demet Akalın'ın yalnız uyuyor koca yok çıkışına öyle bir gönderme yaptı ki yer yerinden oynadı.
Kocaman bir aile olduk.
Hadise 10 milyonluk şovunun altına bir not iliştirmeyi de ihmal etmedi. Senin Instagram'da 10 milyon takipçin yok ki. Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Senin Instagram'da 10 milyon takipçin yok. Ama benim var. 10 milyona sesleniyorum. Buralarda daha çok eğleneceğiz. Bakalım Hadise'nin bu gövde gösterisine polemikler kraliçesi Demet Akalın'dan ne yanıt gelecek?
Arkamdan atıp tutup konuşup söylenme. Ben de durum şöyle.
Sözde müzisyen Reynmen
Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın.
şöhretin altında ezildi.
Reynmen, iyi akşamlar. Burada
Gazeteciye attığı tokat geri tepti.
Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Reynmen'in şiddet tutkusu belgelendi. Ortaya atılan iddialar çok çarpıcı.
Allah affetsin var ya.
Reynmen öz annesine nasıl şiddet uyguladı? Sözde müzisyenin bar kavgasında bıçaklamak istediği YouTuber kim? Görgü tanıkları neler dedi? İnanamayacaksınız.
Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış.
Şok, şok, şok. Ünlü model Demet Şener, İbrahim Kutluay'dan boşanır boşanmaz apar topar evlenmişti.
Biz çok keyifliyiz. Doğru kararı verdiğimize inanıyorum.
Herkes bebek geliyor dedi.
O yüzden inşallah.
Ancak beklenen olmadı. Peki ama ya şimdi? 42 yaşındaki ünlü model Demet Şener hamile mi? Çocuklarının büyüdüğü evi boşaltmasının sebebi bebek hazırlığı mı?
İyi günde kötü günde yarımım beni tümle.
Merhaba, 107.4 His Radyo, radyo.hismedia.com ve radyo uygulamalarından naklen yayınlanan Furkan Şıvgın'la Tempera programındasınız. Bilime, sanata, kültüre dair içerikler bulacağınız bu program İstanbul stüdyolarından yayınlanıyor. Bugün 2000'li yılların ilk dönemine ait şarkılar bizlere eşlik edecek. Ben Furkan Şıvgın, hazırsanız başlayalım. Ellerindi ellerimden tutan, ellerim de ellerinden tutan. Bıraktığı anda ellerimiz ellerimizi, gökyüzüne vuracaktı gölgeleri ellerimizin. Kim bilir kaç martılar halinde. Bir masada karşı karşıya seyrederken dudaklarını senin, dile gelmiş ilk Türkçeydik. Henüz başlamış kür rengi bahar, ne savaş ne barıştık biz. Bu dünyaya yeni gelmiş bir diyar, Manolya'ya gece konmuş kumrular.
107.4 His Radyo'da Furkan Şıvgın'la Tempera hız kesmeden devam ediyor. Daha çok tanınsın bölümümüzdeyiz. Bu bölümde biliyorsunuz müzisyenleri ve müzik gruplarını tanıtıyorum. Bunlar tabii ki tanınan gruplar ama daha geniş kitleler tarafından bilinmesini istediğim gruplar. Bu haftanın grubu Leyla The Band. Leyla The Band, TRT1 ekranlarında yayınlanan Leyla ile Mecnun dizisi ekibi tarafından kurulan bir müzik grubu. Vokallerinde Ali Atay'ın bulunduğu grupta davullarda Onur Ünlü, bas gitarda Serkan Keskin, klavyede Osman Sonant, gitarda Fırat İkisivri, perküsyonda Sarp Aydınoğlu ve klavyede Serper Aksoy yer alıyor.
Çok yalnızım. Mutsuzum. Göründüğüm gibi değilim aslında. Karanlıklarda kaybolmuşum. Bir ışık arıyorum, bir umut arıyorum uzun zamandır. Aradıkça batıyorum karanlık kuyulara. Kimse duymuyor çığlıklarımı, duyan aldırış etmiyor, çekip kurtarmak istemiyor. Bense insanların bu ilgisizliği karşısında ilgiye susamışım. Ümidimi yitirmişim. Biliyorum bir gün dayanmayacak küçük kalbim. Arkamı dönüp inandığım ve güvendiğim her şeye veda edeceğim. En yakın yabancı sendin. Daha sürülmemişken ışığın biberi yaramıza, yaslanırken boşlukta duran bir merdivene henüz. Güzdü sonsuz bir çöle takılan bakışımız. İlk yaz derken kışı gözden kaçıran yüzlerce eller yukarı saygı duruşlarımız en güçsüz kollarla. Çözüldü aşkın zarif ilmeği, bulandı aynalar duruluğu, çok gizli bir doğru gecenin toyluğunda, bilmedik çekenin yanlış bir uzaklık olduğunu. Yabancıların en yakınıydın sen. Ey iki adımlık yer küre! Senin bütün arka bahçelerini gördüm ben. Sevgilim, bir günün ortası şimdi. Taşıtlar hızla gelip geçiyor, her yer kalabalık. Ben seni düşünüyorum bir bodrum kahvesinde. Uzat bana, uzat ellerini. İzinli askerler görüyorum, kırıtarak yürüyen işçi kızlar. İstanbul her günkü yaşantısı içinde, uğultulu. Güvercinler güneşten bir sessizliği biriktiriyor.
Ben seni düşünüyorum, seni. Hani tıpkı o ilk günlerdeki gibi. Kalbim diyorum, kalbim. Daha dün tezgahtan çıkmış bir su sayacı gibi. Aşkı anılar besliyor düşler kadar. Bu yüzden diyorum ki aşk eskidikçe aşktır. Sevgi eskidikçe sevgi. Günümüz, ekmeğimiz, türkümüz, çoluğumuz, çocuğumuz. Binalar yan yana yükselip gidiyor. Vapurların ağzı köpük içinde. Uzaklarda ne kapılar açılıyor. Trenin biri bir istasyona varıyor. Oradan çıkıyor biri. Her şey biliyor. Her şey. Sen biliyor musun bakalım seni nice sevdiğimi, üstüne titrediğimi, geldiğimi, gittiğimi. Hadi. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere. Gökyüzü birdenbire oldu. Mavi birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birdenbire oldu, tomurcuk birdenbire. Yemiş birdenbire oldu. Birdenbire, birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Kız birdenbire, oğlan birdenbire. Yollar, kırlar, kediler, insanlar. Aşk birdenbire oldu. Sevinç birdenbire. Eskiler alıyorum. Alıp yıldız yapıyorum. Musiki ruhun gıdasıdır. Musikiye bayılıyorum. Şiir yazıyorum. Şiir yazıp eskiler alıyorum. Eskiler verip musikiler alıyorum. Bir de rakı şişesinde balık olsam. Eski bir sevdadan kurtulmuşum. Artık bütün kadınlar güzel. Gömleğim yeni. Yıkanmışım, tıraş olmuşum. Sulh olmuş. Bahar gelmiş, güneş açmış. Sokağa çıkmışım, insanlar rahat. Ben de rahatım.